Selam arkadaşlar. Bugün kıyafetlerle, günlük yazlık kıyafetlerle devam edeceğiz demiştim. Ve şöyle minnoş bir parça aldım. Fakat bence büyük oldu. Birazcık da iç gösteriyor ama önemli değil. Büyük oldu. Kendinden astarı var. O yüzden de benim yine çamaşırım koyu renkli olduğu için o yüzden gösteriyor. Şöyle arkamı dönüyorum. <laughs> Yine şöyle bakın, pot pot duruyor buraları. Ya da ne bileyim olmadı yani. Mesela iyi gibi duruyor ama aslında şu boy olsa daha iyi. Biraz daha sarsa daha iyi. O yüzden kim gitsin kim kalsınlar da bugün bu gidiyor. Ama kesinlikle bu 36 beden şimdi. 34'ünü geri isteyeceğim ve bunu alacağız. Bence yakıştı. Böyle karpuz kolu da pek sevmem ama böyle yapsak nasıl? <gasps> Böyle de oldu. Gelin olmuş gidiyorsun deriz bana. <laughs> Hatırlıyor musun? Gelin olmuş gidiyorsun videomu izlemediysen eğer hemen şuraya bırakıyorum. Ya da bırakmayı unutursam <laughs> gelin olmuş gidiyorsun videomu arat. Oradaki elbiseme bak. Muhtemelen çok beğeneceksin. Kesinlikle bakın. Evet, şimdi bunu gösterdim. Yani bunun gerçekten pot olmaması lazım. Bu kadar da kapanmaması lazım ama nasıl diyelim yani şöyle olup şöyle biraz daha güzel durmalı. Bu kalsın en iyisi arkadaşlar. O zaman bir başka videoda tabii ki, tabii ki, tabii ki tekrar görüşeceğiz. Katılcılarım öpüyorum. Katıldı değilsen, aboneysen sizi de öpüyorum. Ama artık gizli takipçilerim bir zahmet abone olun. Öpüyorum hepinizi. Like'a basın. Bay bay.